Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler. Gerçekten uzun zaman olmuş video atmayalı. Bunun farkındayım ama çok yoğun çalışıyoruz. Hiç bir şeye vakit kalmıyor gerçekten. Yine de böyle ara ara spontan videolar atmaya devam etmek istiyorum. Bugün şunu göstermek istedim. Maliyet olmadan, hemen hemen maliyet olmadan çocuklarımıza ders yapmak, bir şeyler aşılamak mümkün. Bazen bana materyaller soruyorsunuz. Materyal attığımda fiyatının uygun olmadığını söylüyorsunuz veya bazılarına fiyat çok uygun geliyor ve çok fazla materyal ediniyor. O yüzden ben sadece şunu göstermek istiyorum. Bir kalemle, bir kağıtla, bir yapıştırıcıyla aslında biz kendi materyalimizi de üretebiliriz. Çok profesyonel olmasına gerek yok. Çocuklar için biraz renkli ve ilgi çekici olması yeterli. Mesela bir tane öğrencimle biz giysiler üzerine çalışıyoruz ve şu an benim çıktı alma şansım yok. Ona verdiğim giysi kartlarını çalıştı. Onu da göstereyim şöyle çok minik. Aslında şu şekilde giysi kartlarımız vardı. Bu giysi kartlarını çalıştı. Artık bunları biliyor. Evde ailesi de giysilerin üzerinden gerçek materyallerle giysileri tekrar etti. Biz biraz artık giysiler üzerinden konuşma, cümle kurma ve cümle genişletme çalışmaları yapıyoruz. Benim çocuğum biraz küçük olduğu için şu an 2 yaşına girmek üzere ve birçok şeyi artık ufak ufak da olsa söyleyebilir düzeye geldi. Onunla bugün böyle basit bir materyal üretmeye çalıştım. Buraya bir çamaşır makinesi çizdim. Burada bir kirli sepetim var. Makinem de gördüğünüz gibi böyle profesyonel bir makine değil. Hatta bunun içi açık olsa buraya bir şeffaf dosyadan bir şey kesilip yapıştırılabilir. Çok daha güzel olabilirdi ama bir anda dersi yazıldı ve benim açıkçası o kadar vaktim olmadı. Olsa burayı da açık şekilde yapar, şeffaf dosyadan bir şey keser buraya yapıştırırdım. Veya şey yapabiliriz. Bir kağıt tabağı buraya yapıştırıp ortasını kesip açılır kapanır şekilde onu da yapıştırabiliriz. Belki fikir olur. Gördüğünüz gibi sadece renkli kalemler, kağıt ve yapıştırıcı, başka hiçbir şey kullanmadan bir materyal yapmaya çalıştım. Burada giysilerim var. Çocuğumdan şunu istiyorum. Çorap kirli. Çorabı ne yapalım? Yıkayalım. Açıyorum. Makineye koyuyorum. Şimdi kapatıyorum. Burada yansıma sesler kullanabiliriz ve dramatizasyon çocukların çok hoşuna gider. Hadi makinemizi açalım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Makinem çalışmaya başlasın. Nasıl yıkıyor?
Fır, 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 fır. Makine su alıyor. Foş. Bunlar yansıma sesler. Çocuk için daha eğlenceli olabilir. Sonra hadi bunu çıkaralım. Temiz olmuş. Bir tane sayfaya iki ucundan bağlı olacak, yapıştırılacak şekilde bir ip koyup sonra bunları böyle yapıştırabilirsiniz. Bu sefer de çamaşır asmak, asmak fiilini kullanabilirsiniz. Biz burada bugün yıkamak fiiliyle ilgili çalıştık. Sonra bebeğimiz eldivenlerini giymiş, çok kirlenmiş. Nereye koyalım? Hadi kirli sepetine koyalım. Bakalım. Kazağı da kirlenmiş. Kazağını da kirli sepetine koyalım. Daha sonra bunları yıkarız gibi böyle basit bir materyal üretebiliriz. Yine dediğim gibi son dakika belli olan bir ders olduğu için çok fazla vaktim olmadı. Şöyle bir şey hazırlamak istedim. Gördüğünüz gibi asla profesyonel çizimler değil, olmasa da mümkün değil. Çünkü öğretmenim, ressam değilim. Sadece benim çöp adamlarım var ve ben çöp adamlarla giyiyor fiilini nasıl çalışıyorum? Mesela Asya ne yapıyor? Asya etek giyiyor. Bunu birçok şekilde çalışabiliriz. Bu kim? Asya. Çocuk tekrar eder. Asya ne yapıyor? Giyiyor. Peki ne giyiyor? Etek giyiyor. Asya etek giyiyor. Hatta daha önce çizmiş olduğumuz materyaller var ya, bu materyallerle eşleme bile yapabiliriz. Araya bir eşleme çalışması koyabiliriz. Abla çorap giyiyor. Çorabın diğer teki nerede? Bulalım. Çorap burada. Aynısı burada. Elbise nerede? Elbise burada şeklinde bir görsel dikkat eşleme çalışması daha yapabiliriz. Gördüğünüz gibi sadece renkli kalemlerle ve azıcık istekle, güdüyle gayet güzel çalışmalar yapabiliyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sormak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz bir konu varsa lütfen yazmaktan çekinmeyin. Her mesaja dönmeye çalışıyorum çünkü. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Burada başka bir meslektaşımın yazdıkları olduğu için kapattım, bilginiz olsun. Biz daha önce bununla ilgili bir çekim yapmıştık. Şimdi tekrar göstermek istedim. Çamaşır makinesi yapmıştık basit bir şekilde ve giysileri de kendi elimizle çizmiştik. Bu sefer elimde hazır giysiler vardı. Onları kullandım. Bu giysileri dergilerden, gazeteden, şuradan buradan, eski kullanmadığınız kitaplardan da kesebilirsiniz.
Biz burada böyle giysilerimiz var. Şapka, şort, etek, kazak, kemer, çorap, mont, tişört, pantolon ve elbise. Yine burada bir kirli sepetimiz var. İçine koyabileceğimiz şekilde. Burada makinamız açılıyor, kapanıyor ve çocuklar deterjan koyduklarını açıp kapattıklarını söylüyorlar. Çamaşırlarımız kirlendiğinde kirli sepetine atıyoruz. Sonra alıyoruz. Onları burada yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra temizlenmiş giysilerimizi alıp askımıza asıyoruz. Bilginiz olsun.